Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle IELTS'in speaking kısmından konuşacağız. Bu sınavın nasıl olduğu, daha doğrusu speaking kısmının nasıl olduğu ve sizin en yüksek puan almanız için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Ve her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, hemen ben de notlarımı açıyorum. Notlar üzerinden gitmek istiyorum ki atladığım bir şey olmasın diye. Ve gerçekten tekrardan söylemek istiyorum. Herhalde IELTS konusunda en çok izlenen videolardan birisi benim videom. O yüzden daha detaylı içerikler çekmek istiyorum bu konuda. Çünkü farkındayım, birçok kişi şu an yurt dışına gelmek istiyor. Birçok kişi şu an yurt dışında master, doktora ya da lisans yapmak istiyor ve IELTS sınavı gerçekten önlerindeki en büyük engel olabiliyor. Şimdi sizinle bu engelleri kaldıracağız arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi IELTS'in akademik olan ya da genel İngilizce, genel speaking'i ikisi aynı aslında arkadaşlar. Yani IELTS'in hangi sınavına girerseniz girin konuşma bölümü aynı. Bunda 3 tane parçadan oluşuyor arkadaşlar. Birincisi kendinden bahsetme. Yani ilk başta sorulan şey tell me about yourself. İşte ne yaptığınız ya da kim olduğunuz ya da aileniz, böyle ufak bir şekilde kendinizden bahsetmeniz gerekiyor. Zaten az sonra size vereceğim kaynaklardan da aşağıya da eklemeye çalışacağım. Bu kendinden bahsetme kısmını çok kolay bir şekilde aşabilirsiniz. Zaten bu sizin normal günlük İngilizce konuşmanızda da çok lazım olan bir şey. O yüzden sadece kendinizden bahsetmeniz gerekiyor. Ben mesela kendimden bahsedebilirim isterseniz şu an. Mesela biri bana dedi ki tell me about yourself. I'm Bilge, I'm doing my PhD in aerospace engineering. It's my third year. I live in London. I go to Queen Mary University of London. I'm also working as a teaching assistant gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen size özgü. Yavaş yavaş konuşabilirsiniz. Ben belki hızlı konuşmuş olabilirim biraz. Onun dışında ikinci parçada size bir konuyla alakalı kart veriliyor ve kalemle bir dakika boyunca not almanız gerekiyor. Bunu yapmak için de şöyle, mesela bu arada neye güldüğümü söylemek istiyorum. Arkada arkadaşlarım videomu çekiyorlar ben buraya konuşurken. O yüzden arada böyle gülüyorum, kusura bakmayın. Bir dakika boyunca not alıyorsunuz. Mesela size bir konu veriliyor. İşte İngilizce öğrenmenin faydaları mesela. İşte size bir dakika boyunca bu konuyu tartışmanız için bir süre veriliyor. Bu sürede mutlaka İngilizce bir şekilde bence notlar almanız gerekiyor. İşte yurt dışına gidebilirsiniz. Mesela İngilizce öğrenmenin faydaları nelerdir? Yurt dışına gidebilirsiniz. Üniversiteye yurt dışında okuyabilirsiniz. Farklı kültürlerle kaynaşabilirsiniz gibi böyle küçük küçük notlar. Mesela kültür, işte yurt dışında okuma gibi İngilizce küçük küçük notlar almanız gerekiyor. Bir dakika boyunca hazırlanmanız gerekiyor. Sonrasında bir dakika boyunca not aldıktan sonra zamanınız doluyor. Size bunu söylüyorlar. 2 dakika boyunca konuşmanız gerekiyor. Ve sizin 2 dakika boyunca bu konu hakkında konuşmanız gerekiyor. Mesela işte hadi İngilizce konuşmanın faydalarından bahsettiğimizi varsayalım. İşte mesela ne söyleyebilirsiniz? I think learning English is quite important because, for example, for me, I want to study abroad and then this is one of the things I have to do before going there. When you speak English, you can do your studies abroad and also you can talk to other people, you can improve yourself in many fields gibi mesela. Aklınıza ne geliyorsa söyleyebilirsiniz. Burada önemli olan şey aslında sizin söylediklerinizin ne kadar mantıklı olduğu değil de İngilizceyi nasıl bir şekilde kullandığınız arkadaşlar. Hatta şu an aklıma geldi. Ben böyle cevaplar veriyorum ama belki bir videoda da sizinle bir IELTS şey yaparız. Speaking kısmı sadece sınav oluyormuş gibi. Belki onu da paylaşırım. İstiyorsanız aşağıya yazın. Üçüncü kısımda da İkinci parçadaki konuyu daha detaylı bir şekilde ele almanız gerekiyor. Burada artık döktürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada 4-5 dakika konuşmanız gerekiyor. Dediğim gibi önce evde hazırlanırken aslında daha önce böyle pratikler yaparsanız siz de aşağı yukarı tahmin edersiniz nasıl bir içerik hazırlayacağınızı, yani nasıl bir konuşma yapacağınızı. Mesela şey diyebilirsiniz işte ben küçükken İngilizce bilmediğim için böyle bir şey başıma geldi ama şu an öğreniyorum, o yüzden daha iyi. Aslında farklı zaman kalıpları kullanmanız gerekiyor. İleride de İngilizce öğrenme bunları bunları yapmak istiyorum gibi bir hikaye oluşturmanız sizin de aslında konuşurken daha rahat olmanızı sağlar. Yani eğer bir hikayeniz varsa kafanızda ne diyeceğinizi bilirsiniz. Bence özellikle speaking kısmındaki en önemli şey bu üçüncü kısımda her zamanı kullanabileceğiniz şey. Mesela işte atıyorum şey de diyebilirsiniz işte bu used to kalıplarını falan kullanmak için. Aa işte ben küçükken Almanca konuşuyordum. O yüzden böyle böyle şeyler yaptım. Yalan söyleyin arkadaşlar. Kimse sizin söylediğiniz şeylerin doğruluğunu araştırmayacak. O yüzden İngilizce konuşabildiğiniz müddetçe yalan söyleyebilirsiniz. Tekrar şimdi artık yavaş yavaş 10 tane tavsiyeye geçiyorum. Birincisi arkadaşlar ezberlemeyin, anlarlar. Yani siz böyle modomot bir şekilde işte çok klişe bir şeyi aynı ses tonunda söylüyorsanız sizin ezberlediğinizi anlarlar. Bu da sizin için hoş olmaz. Ezberlemeyin, anlamaya çalışın söyleyeceğiniz kelimeleri ki kendiniz tekrardan cümleleri kendiniz tekrardan kurabilirsiniz. İkincisi günlük dili kullanın arkadaşlar. Hava atmaya çalışmayın. Böyle çok garip cümleler, kelimeler, kalıplar kullanmaya çalışmayın. Bu sizin faydanıza değil, zararınız olabilir. Çünkü İngilizce zaten çok iyi değilse garip bir grameri kullanmaya çalışıyorsanız hata yapabilirsiniz. Bu da size eksi puan olarak gelebilir. Onun dışında az önce söylediğim gibi üçüncü kısımda yapmanız gereken şey farklı cümle kalıpları kullanmak. İşte küçükken böyle olmuştu, başıma bu gelmişti, o yüzden böyle oldu. Ben olsaydım böyle yapardım. Geçmişte bunu yapmayı düşünüyordum, şu an bunu yapıyorum. Ya da şu anki durumum bu, ileride bunu yapmayı düşünüyorum gibi farklı cümleleri, farklı tensleri, farklı zamanları kullanmanız gerekiyor. O yüzden buna çok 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 dikkat edin. Onun dışında aksanınıza takılmayın arkadaşlar. Gerçekten aksanına hiç dikkat etmiyorlar diyebilirim. Yani tabii ki de aksana takılmayın. Sadece söylediklerinizin temiz olduğunu, yani ağzınızdan çıkanın anlaşılır bir şekilde olması yeterli. Onun dışında İngiliz aksanı, Amerikan aksanı gerçekten böyle şeylere takılmıyorlar arkadaşlar. IELTS genelde İngiltere'de geçerli bir sınav. Evet, İngiliz aksanı, İngiliz aksanıyla konuşursanız hoş olabilir ama dediğim gibi aksan yapayım derken göz çıkarmayın. <laughs> Ondan sonra o yüzden şey yapmayın. Hani kendiniz nasıl rahat hissediyorsanız. En önemlisi bence benim de kendime öğretmem gereken bir şey yavaş yavaş konuşmanız. Çünkü ben de mesela evet iyi İngilizce konuşuyorum ama bazen çok heyecanlıysam çok hızlı konuştuğum için insanlar bunu anlamıyor benim ne söylediğimi ve tekrarlamamı istiyorlar. Bu benim iyi İngilizce konuşmam anlamına gelmiyor. Benim çok hızlı konuşan bir insan olduğum anlamına geliyor. Ben de bunu aşmaya çalışıyorum. Sizinle de bu videolarda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Düzen, mesela düşünme araları verin. Mesela bir soru geldi ya da bir şey oldu ya da bir an böyle bir dona kaldınız. Ne yapabilirsiniz? Düşünme araları verebilirsiniz arkadaşlar. Bu da şöyle. Mesela işte size bir soru sordu. Oh, let me see. Ya da mesela gerçekten zor bir soru var. İşte şey diyebilirsiniz. Oh, that's a really difficult question, but let me try to find an answer or ya da bilmiyorum ne diyebilirsiniz. İşte actually that happened to me before. Böyle hani Arada sizin düşünmenize olanak verecek bazı geçiş cümleleri var. Her zamanki kullanılanlar tabii ki de let me see, that's a good question, that's a really difficult question gibi bazı belirli kalıplar var. Bunları bilin, yani ezberlemeyin de bilin. Baktınız çok takıldınız, bunu söyleyin. Yani birkaç saniye de bekleyebilirsiniz. Hani insanlar, biz normal sohbet ederken bile bildiğiniz üzere şey yapmıyoruz, ne onun adı? Böyle moda mod konuşmuyoruz, yani arka arkaya konuşmuyoruz. Tabii ki de düşünme araları verin, böyle yukarı bakın, kendinize zaman tanıyın, stres yapmayın yani. Ondan sonra tabii ki de en en önemlisi her zaman söylediğim gibi Cambridge denemeleri çözmeniz. Çünkü Cambridge denemelerindeki soruların çok çok benzeri çıkıyor. Hatta aynısı bile çıktığı olabiliyor arkadaşlar ya da çok benzeri. O yüzden sizin için en önemli kaynak Cambridge denemeleri. Onları düzgün çözdüğünüz müddetçe sırtınız yere gelmez. Onun dışında tabii ki de YouTube videoları izleyin. Bunun gibi <laughs> YouTube videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube'da şunlar var. İşte Must Have Done'lar daha önce söylemiştim ya. İşte IELTS Speaking 7.5'lik bir cevap analizi. Bunları yapın. Kendinize bu soruları sorun. Mesela internetten bir konu bulun. Onu önce kendiniz cevaplayın. Sonra bunun cevabını internetten bulun ya da YouTube'dan bulun. İzleyin. Bakın siz ne demişsiniz, onlar ne demiş gibi mutlaka bunları karşılaştırın arkadaşlar. Onun dışında yine yapmanız gereken şeylerden bir tanesi gülerek cevap vermek. O an tabii ki de gergin olabilirsiniz. Bu çok normal. Ama orada biraz daha hani özgüvenli olduğunuzu göstermenize de gülerek konuşmanız size aslında çok özgüvenli göstereceği için yüksek almanıza büyük büyük faydası olur. Onun dışında yine az önce söylediğim gibi arkadaşlar monoton olmamanız gerekiyor. Monotonluktan kastım ne? Tek bir şekilde konuşmanız. Yani tek bir işte hiçbir vurgu yapmadan böyle oturup suratsız bir şekilde eğer monoton bir şekilde konuşursanız arkadaşlar bu da sıkıcı olabilir. Ve dediğim gibi siz ne kadar böyle ups and downs'lar, böyle sesli konuşursunuz, gülersiniz, hareket edersiniz. Bu karşıdaki insana şeyi gösteriyor. Aa, tamam, bu kişi kendine özgüveni, İngilizcesi de iyi. İyi olmasa bile iyileştirecek birisi. Çünkü hani bir çaba var burada. O yüzden size daha yüksek puanlar verebilirler. Onun dışında en önemlisi IELTS'in aslında en büyük kurallarından birisi practice, practice makes perfect. Yani siz ne kadar pratik yaparsanız o kadar iyi olursunuz. Her videoda bahsettiğim gibi ben IELTS hazırlanırken bir arkadaşımla sürekli pratik yapıyorduk ve o pratiklerden, o yanlışlardan çok şey öğrendim. Bir arkadaşınızla pratik yaparken bazen siz bile fark ediyorsunuz. Hani bir cümle kuruyorsunuz, aa diyorsunuz bu cümle yanlış kurdum şu an. Hemen bakayım doğrusu neymiş. Sonra onu bir daha unutmuyorsunuz mesela. O yüzden pratik yapmak gerçekten çok önemli. Sürekli pratik yapmanız gerekiyor ki en doğrusunu kendiniz de bulabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi bazı forumlarda IELTS arkadaşı bulabileceğiniz insanlar var. Hatta şu an şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz. Aşağıya yorum olarak eğer birisi IELTS hakkında pratik yapmak istiyorsa belki aşağıda yorumlarda numaralarınızı ya da e-mail adreslerinizi değişip birlikte, zamanım doldu şu an, birlikte pratik yapabilirsiniz. Bence bu gerçekten çok güzel olur. Çünkü benim en büyük yardımcım arkadaşımdı. Fatıma ile bana bu süreçte destek olan. Onunla birlikte yaptığımız pratikler sonucu çok güzel ikimiz de notlar aldık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizin eğer vermek istediğiniz tipler varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Sizi çok seviyorum. İnşallah çok iyi yerlere gelirsiniz. İnşallah buralara gelirsiniz. Benden çok çok daha başarılı olursunuz. Kendinize güvenin. İsterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yay! Done. <laughs> Thank you guys, you've been so kind. Thank you.
No, not at all.
IELTS'in speaking kısmına özel. Onu nasıl geçebilirsiniz? Nasıl en yüksek puan alabilirsiniz? Küçük tipler vereceğim, böyle küçük ipuçları vereceğim. Aynı zamanda da genel olarak bu sınavın nasıl ilerlediğinden bahsedeceğim. En yüksek puanı almanız için elimizden geleni yapacağız. Guys, when you look at me like that, I feel so... <laughs> Okay, wait, wait.
<laughs> Is it us for standing and looking at you?
<laughs> Yeah. <laughs> I was like, should I look at them or like look at the camera?
<laughs> Oh, look at the camera, yeah.
Yeah.
Just ignore us, ignore us.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, I will try one more time.
Go for it, yeah.
There we go. I'm so nervous when you guys look at me like that.
Okay.
I was like, they don't even
<laughs> Leave me
No,
understand what I'm talking about.
alone.
we're just very excited.
<laughs> Do you know what I'm talking about?
<laughs> No, absolutely not.
<laughs> I said a couple English.
<laughs> You said something about English.
Yeah, because it's about the English exam. You know, when they want to come here for master and PhD, they need to pass this English exam, which is called IELTS.
IELTS, yeah. Yeah. Oh, right, yeah.
And then I'm gonna give them some tips how to.
Oh, amazing.
Yeah.
Yeah. Go for it.
<laughs> Okay, me talking Turkish again. Okay, back to Turkish.
Yeah, talk to the camera, yeah?
Okay.
Okay.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle IELTS'in speaking kısmına özel bir video yapacağız. Daha doğrusu bu videoda... <laughs> Merhabalar arkadaşlar. I'm gonna start all over again one more time and done.
<laughs> Yeah, go for it, go for it. No, yeah, I'm just gonna keep it running, so I'll just cut it wherever you want.
Okay. <laughs> Perfect, thank you.